Merhaba sevgili arkadaşlar. Sizleri İstanbul'un kalbinde en yeni tıp fakültelerinden biri, en kıymetli üniversitelerinden biri olan İstanbul Nişantaşı Üniversitesi Hipokrat 5.0 yeni nesil tıp eğitiminin olduğu tıp fakültemizden karşılıyorum. Kıymetli atılımlar yaptık. Bu kadar kısa sürede bunları ancak genç, inanan bir üniversite yönetimiyle ve çalışma arkadaşlarımla başardık. Yarın meslektaşlarım olacak sizlerle dünyada da markalaşma adına bizim adımlarını attığımız marka tescillerimiz ve biyoteknoloji ve araştırma uygulama merkezleriyle hem Türkiye'de hem dünyada ses getirecek çalışmalara tıp fakültesi birinci sınıftan itibaren başlamanızı arzu ediyoruz. Sizleri yeni nesil tıp fakültemizde İstanbul Nişantaşı Üniversitesi NeoTech Kampüs'te bekliyoruz.